Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu haftaki açılımınızda neler göreceğiz? Size neler söylenecek? Evet, şimdi ilk üç kart geçmiş konularını anlatıyor olacak. Ortadakiler şimdiyi ve son kart en üstte bulunan da geleceği anlatıyor olacak. Bakalım. Evet, şimdi geçmişte sizi çok şaşırtan, beklemediğiniz bir gelişme, ani bir gelişme olmuş olabilir. Çok rahat hissediyordunuz kendiniz, kafanız rahattı, içiniz rahattı, çok kendinizden emindiniz bir konuda ama öyle olmadığını fark ettiniz. Mesela böyle bir durum yaşanmış olabilir. Bu üstelik bir şeyleri inşa etmeyle ilgili sağlam bir temel oluşturma konularıyla ilgili de olabilir. Olgun, karizmatik bir erkekle de ilgili olabilir. İşleriniz, sorumluluklarınız, dünyevi konularla ilgili e, konular olabilir. Ama sonuç olarak burada telafi edilmeyecek bir şey yok. Sakin olun diyor yıkılan kule. Yani burada ne yapabilirim ben dediğiniz anda, olayı, durumu kabul edip bununla yüzleştiğiniz anda aslında belki de o baskıyla da o ana kadar hiç görmediğiniz bir seçeneği belki de görme şansı elde edeceksiniz. Belki de daha iyi olacak yani. O yüzden hani bir krizden bir fırsat ortaya çıkabilir. Daha sakin, soğukkanlı yaklaşmalısınız olaya diyor yıkılan kule. Belki de yani sizi çok korkuttu bir anlığına, çok endişelendiniz bir anda ama aslında o kadar da mühim değilmiş dediğiniz bir noktaya da evrilmiş olabilir yani bu konu. Ve e, İmparator kartını da görüyoruz işte dediğim gibi yani burada bir şey inşa etme vesaire bunlarla ilgili konuları sebebi olarak da çıkmış yıkılan kule. E, dolayısıyla orada ama kendinizi net bir şekilde ifade etmeniz gerekiyordu der e, İmparator kartı. Yani ne yapılmasını istiyorsunuz? Beklentiniz nedir? Önemsediğiniz şey nedir? Bunu e, nasılsa biliyorlardır diye düşünerek e, ifade etmemezlik etmeyin <laughs> diyor e, İmparator kartı. Ve eğer ki orada tabii hani siz ne söylerseniz olacak gibi de düşünüyor olabilirsiniz ama bunun tabii ki bir istisnası da var. Eğer ki söylediniz, aa, beklemediğiniz bir e, cevap aldınız mesela. Yani bu durumda da e, yine İmparator kartında da duygusal tepkilerden uzak durun. Oradaki fırsatı görememiş olacaksınız o zaman diyor mesela.
Yani belki de orada kendinizi ispat etmeyle ilgili, bilginizi, becerinizi, yeteneğinizi göstermeyle ilgili bir fırsattır. Ya da başka türden bir şey. Yani yeter ki duygusal tepkilerden uzak durun diyor. İmparatoriçe kartında görüyoruz. Bakın belki de sizin e, başkalarına yardımcı olmak, destek olmak, onları koruyup kollamak ama manevi olarak değil, yani maddi olarak e, desteklediğiniz bazı kişilerle ilgili de olabilir bu bahsettiğim konular. E, ve kendinizi pozitif tarafta tutmaya çalışın diyor. Yapıcı tarafta tutmaya çalışın. E, burada mesela İmparatoriçe dediğimiz kişinin de cezalandırma yetkisi vardır tabii ki. Yani bazı bedelleri ödetme gibi bir durumunuz, bir pozisyonunuz, bir avantajınız da olabilir ama bunu kullanmayın diyor İmparatoriçe kartı. Yani o zaman belki de burada hani istediğiniz sonuçları elde edemeyeceksiniz. Ee, ya da işler daha da zorlaşacak. Yani burada kendinizi uyumlu, destekleyici, e, yapıcı tarafta tutarsanız işler çok daha kolay bir şekilde akıp gidecek diyor. Yani burada bolluğun, bereketin e, olduğu, belki de yani sizi maddi olarak da destekleyen bazı konularla da ilgili olmuş olabilir bu yıkılan kulede bahsettiğim konular. Ee, ama dediğim gibi burada e, yapıcı tarafta olmaya çalışın. Belki de hani birçok seçenek var. Bunlardan hangisini seçeceğinizi bilemediniz bir manada. Ee, ondan kaynaklı da belki de bu şaşkınlık, bu ani gelişimde e, olabilir. Ama sonuç olarak burada dünyevi bazı konularla ilgili, parasal, maddi, fiziksel, yani bazı konularla ilgili böyle e, sizin beklemediğiniz durumlar gelişmiş olabilir. Günümüze bakalım. Şimdi bir değişim, dönüşüm içindesiniz gibi gözüküyor. Bakın bu konuyla ilgili ölüm kartını görüyoruz. Sizin için çok önemli olan, çok sevdiğiniz bir şeyden ya da bir kişiden, bir konudan, yoldan, yöntemden ya da kullandığınız bir araçtan mesela yavaşça uzaklaşıyorsunuz artık. Çünkü size faydası yok. Gelişiminize artık destek vermiyor. O yüzden bu türden şeyler artık hayatınızdan yavaşça uzaklaşmalı ki yeniler hayatınıza girebilsin. Ee, yeniden sizin gelişiminizi destekleyebilsinler, size faydası dokunabilsin. Bunun bilincinde olmalısınız diyor ölüm kartı. Yani burada yıkılan kulede bir krizden fırsat doğabilir. Burada da aynı şekilde yine Akrep Burcu e, anlatıldığı için burada. Yani siz belki de bir şeyler bitti derken küllerinizden yeniden doğacaksınız ve çok daha e, üst pozisyondan, e, daha avantajlı bir pozisyondan devam etme e, gibi bir durum da olabilir bu. Ama işte bu değişim dönüşümle alakalı olarak da şimdi siz bir noktada da bir vazgeçiş yaşamış olabilirsiniz ama işte ölüm kartı yanında olduğu için burada hani yanlış bir karar değildir bu. Şimdi kupa sekizlisinde yine bizim için önemli olan ya da çok sevdiğimiz bir şeyden, bir kişiden Artık vazgeçtiğimizle ilgili konuları anlatıyor. Yani ben yeterince mücadele ettim, çabaladım. Olmuyorsa da ne yapalım diyerek böyle sırtımızı dönüp gittiğimiz bir konu. Çok emek verdik, çok zamanımızı harcadık aslında ama hadi neyse dedik. Yani böyle bir durumu anlatıyor Kupa sekizlisi. Ama tabii burada bize şunu sorgulamamız gerektiğini de söyler. Yanlış bir zamanda mı vazgeçiyorsunuz acaba? Yani o yüzden neyden vazgeçtiğinizle ilgili olarak hani bir değerlendirme yapmanızın e, faydalı olabileceğini söylüyor ama dediğim gibi ölüm kartı olduğu için artık burada yapılabilecek bir şey de yok yani. E, yani sonuç olarak burada e, belki de bazı detaylar konusunda, zaman konusunda vazgeçtiniz mesela, daha sonra da yapabilirim dediniz mesela. Hani böyle bir vazgeçiş de anlatıyor olabilir. Ama sonuç olarak burada bir değişim, dönüşüm mutlaka yaşanmak zorunda. Yani burada bunu o şekilde düşünebilirsiniz. Yani bir şeyden vazgeçtiniz, bu değişim dönüşümü destekliyor mu? Mesela yani size bir faydası var mı yok mu? O konuları daha detaylıca eğer değerlendirirseniz bu vazgeçiş yanlış olmayabilir yani. Ona o gözlerle bakmak gerekiyor. Gelelim son karta. Gelecekte ne diyor bakalım. Kupa Kralı. Zirve kartı tabii ki güzel bir yere doğru gidiyorsunuz diyebiliriz. Ama burada e, yine e, kendinize hakim olmanız gereken bir zamanı da işaret ediyor. Zirvedesiniz ve sizin alacağınız kararlar uygulanacak. E, burada avantajlı bir pozisyondasınız ama e, burada hem içinizin rahat edebilmesi için hem e, sizi hem de başkalarını mutlu edebilmesi için alacağınız kararlarda dikkat etmeniz gereken şey ne hissettiğinizle ilgili olmasın bu. Yani burada e, yoğun duygulardan bahsedilir Kupa Kralı'nda. Şimdi birine kızıyorsunuzdur, içerlemişsinizdir, moraliniz bozulmuştur e, ya da başka bir negatif duygu da olabilir e, ya da pozitif duygularınız da olabilir. Yani birinden çok hoşlanıyorsunuzdur, hayransınızdır, aşıksınızdır vesaire. Her iki durumda da bu duygularınızı öncelikle kabul edin diyor. Gücünüzün yarısını buradan almış olacaksınız. Ve ondan sonra da alacağınız kararlara, atacağınız adam, adımlara ya da sözünüze, davranışınıza bu duyguları karıştırmayın. Bunların üzerine yükselebilmelisiniz. O şekilde e, davranabilirseniz eğer burada zirvede olacaksınız ve güç sizin elinizde olmuş olacak. E, hem kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz hem de hani başkalarının gözünde de bu çok net bir şekilde görülecek yani.
Hani duygularına teslim olmadı ya da işte benim de faydamı düşündü ya da kendisini de ezdirmedi. Yani burada çünkü hani birine ne pozitif duygular beslediğiniz için kendinizi yok sayma, karşınızdaki kişiyi yüceltme gibi bir durum vardır. Bunu da tavsiye etmiyor Kupa Kralı. Ya da çok kızıyorsunuzdur, işte içerlemişsinizdir. O yüzden onun faydasını düşünmeme eğilimindesinizdir mesela. Onu yok sayma eğilimindesinizdir. Bunu da yapmayın. Her iki tarafında faydasını olacak şekilde burada duygularınıza hakim olabilmeli ve o şekilde davranmalısınız diyor Kupa Kralı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.